twenty-four seven got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day.
Hülya Avşar geçen hafta önce Yeniköy'de, daha sonra ise Etiler'de görüntülenmişti. Ünlü oyuncu hafta başı ise Ayvalık'a dönerken magazin hattı kamerasına takıldı.
Ayvalık'a mı gidiyoruz? Böyle de ilk defa oluyor röportaj Hülya Hanım. Özledik sizi. Üç gün oldu görüşmeyeli ama özledik yine de. Tamamdır. Görüşmek üzere.
Son olarak Kilit filmi vizyona giren ünlü oyuncu Tuğçe Karabacak resim yeteneğiyle de dikkat çekiyor. Karabacak pandemide yaptığı on dört eseri bir galeride sergiledi.
Birbirinden güzel eserler var. Hangisine bakacağımı şaşırdım.
Ay çok teşekkür ederim.
Bize anlatmak ister misiniz biraz?
Nasıl anlatayım? Şimdi aslında e, işlerimi tabii anlatmak çok zor geliyor bana bir yandan. Hepsinin çünkü ayrı bir hikayesi, deneyimi var. E, resim de tabii çok içe dönük bir şey. Bu bir buçuk senelik çalışmanın bir ürünü diyebilirim. Pandemiden birkaç ay önce başladığım ve e, kendiliğinden oluşan bir seriyi pandemiyle birlikte aslında daha e, kolaylıkla devam ettirebildim ve çıkabildim, kendimi bırakabildim. Çok içe kapandığımız bir dönem olduğu için o. E, böyle on dört eserlik bir seri çıktı.
Güzel oyuncu kendisi için en anlamlı olan tablosunun hikayesini anlattı.
Sizin için en anlamlı olan hangisi?
Bu çalışmam en, en anlamlı olan diyebilirim.
Bir hikayesi var mı peki?
İsmi, ismi Meryem. <laughs> Ya aslında şöyle bir yerden e, yaklaştım. Anlatınca belki olmayacak ama şimdi kadın dediğimiz şey günümüzde de tanımı aslında daha elli yıldır yeni yeni yapılan bir şey olduğu için ve sürekli kapanmaya, baskılanmaya, işte ne giydiğine karışıyor, ne düşündüğüne, nasıl konuştuğuna sürekli karışılan bir varlık olduğu için ben aslında buna e, ismini Meryem koydum. İsa'nın annesi Meryem. E, kapalı bir tarafı var ama ayçiçeği her zaman güneşe dönük olur ve aynı zamanda bu her zaman görülür. Yani Tanrı tarafından biraz gözlenen ve gözlemleyen bir taraftan ele aldım.
Flores azules y quilates, y si es mentira que me mate.
Özge Ulusoy hafta sonu bir kozmetik markasının mağaza açılışına katıldı.
İki sene önce bir reklam filmi çekmiştik. Şimdi yenisi gelecek.
Anlatayım en basit tabirle vurunca aşk, sanki kalbim her gün tatilde.
Zinet Sali Vadi Açık Hava'da sevenleriyle buluştu. Ünlü şarkıcı konser öncesi yağan şiddetli yağmur nedeniyle zor anlar yaşadı.
Zinet Hanım.
Ah, çok gergin.
Evet, beklenen gün geldi.
Evet, beklenen an, beklenen gün geldi vallahi.
Vadi açık havadayız.
Çok bir yandan çok mutluyken bir yandan o kadar karışık duygular yaşadık ki bir anda, yani beş dakikada ne diyor, ne diyor Allah Yaradan, bir sizin planınız var diyor, bir de benim planım var diyor.
Yağmur, sel.
Zinet Sali, geçen hafta Ece Seçkin'in düğününde beraber görüntülendiği eşi Erkan Erzurumlu'yla ikinci evlilik yıl dönümlerini kutladıklarını söyledi.
Dün de evlilik yıl dönümünüzdü. Mutluluklar dileriz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti? Neler söyleyeceksiniz?
İkinci yılımız doldu. Güzeldi. Yarısı pandemideydi zaten biliyorsunuz. Güzel gidiyor. Bu akşam yine sahnede beraberiz. E, müzik devam, aşk devam, sevgi devam. Her şey devam.
Erkan Bey sürpriz yaptı mı?
Ne gibi?
Evlilik yıl dönümü için.
<laughs> Ee, Evet, hadi bay bay.
Biraz sade geçti galiba. Onun bir garipsiniz.
Yok yok yok, hiç değilim valla. Ee, biz bugünden sonra Kıbrıs'a gidiyoruz. Tatil yapamadık. Ee, sürprizim Kıbrıs'taymış. Ee, bakayım ben de adı üstünde sürpriz. Ee, sürpriz, sürpriz Kıbrıs'ta.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi sahneler dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Cansel Elçin, Özlem Conker ve Lavinia Ünlüer'in buluştuğu Bulutlardan Aşağı adlı kısa filmin lansmanı yapıldı.
Biz çok mutluyuz bu filmde yer almaktan ama aslında e, en güzel yanı bu filmin e, konusu. E, yani sıfır on yaş arasında bir çocuğun e, hayatını e, etkileyecek ve değiştirebilecek e, bir takım şeyler olabiliyor ve e, aslında filmin e, çok güzel böyle bir mesajı var. Yani bir baba kız hikayesi.
Benim çok küçük bir rolüm var. Daha çok Cansel ve Lavinia tabii ki üstlendiler büyük bir yükü. Ama e, her şeyden önce bu kadar güzel kadınlar için, güçlü kadın, özgür kadın için, hele ki şu yaşadığımız bütün dünya demeyelim ama belli coğrafyadaki belli e, kadın sorunlarını biliyoruz, içimizde hissediyoruz ve e, destek amacıyla böyle bir projenin içinde olmak, fikir olarak bunun içinde bulunmak gerçekten çok mutluluk verici ve çok e, çok güzeldi.
Hemen sana soralım, filmin kahramanı sensin bizim için.
Yani filmi çeker...
Nasıl geçti böyle çekimler senin için?
Yani çok eğlenceliydi, çok eğlendim çekerken. Zaten çekilirken Kapadokya'da çektiğimiz için oranın manzarasını da görmüş oldum.
Cansu Boğuşlu'nun yönettiği kısa filmin galasına Duman grubunun solisti Kaan Tangöze, eşi Kıvılcım Ural'la katıldı. Ünlü rockçı, Aşık Mahzuni Şerif türkülerinden oluşan on şarkılık bir albüm hazırladığını söyledi.
Gruptan hariç bir solo çalışması olacakmış. Bununla ilgili bir şey söyler, söyler misin abi?
Mahsuni Şerif türkülerini yaptım. on tane parça.
on tane. Biraz Konuşsak hangi parçaları seslendirdiniz?
evet. tamam. tamam.
Adını beğenirsen veririm.
Leyla.
Ay, senin değil, açacağın yerin adı ne?
Son olarak Cam Tavanlar dizisinde seyirciyle buluşan Hatice Aslan, Bulutlardan Aşağı adlı kısa filmin galasına katıldı.
Siz nasılsınız?
Kendimi zor buluyorum.
Neler yapıyorsunuz? Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Çalışmaya devam. Yeni tiyatro oyunları okumaya devam. Her şeyi aynı bıraktığınız gibi çalışmaya devam ediyorum.
You turn me to a psycho, looking for some dirt in your old phone, talking to the girls that you
Etiler'de kameralara takılan ünlü oyuncu Feyza Çipa, Covid atlattığını söyledi.
Çok şükür. İyiyiz, siz?
Teşekkür ederim.
Böyle ev haline çıkmışım, pijamalarımla yakaladınız beni.
Yok, gayet de şıksınız. Nasılsınız?
<laughs> İyi, ne yapalım?
Neler yapıyorsunuz?
Bir Covid atlattım. Bir, bir ay falan yattım. Teşekkür ederim.
Nasıl geçti o süreç?
Biraz biraz ağırdı benim. Evet, biraz zordu.
Aşılar var mı?
Var.
Tam Onun için hafif
Yok. Tek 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 doz vardı. Maalesef ikinciyi olmamıştım henüz. Şimdi ikinciyi de oldum, iyiyim.
O caniler çocuklarının gözü önünde senin karını katletti. Sen her şeyden kaçtın, geldin buraya kendini diri diri gömdün, öyle mi savcım?
Son Yaz dizisinin ekibine bu sezon Sare karakteriyle dahil olan Birce Akalay, Etiler'deki bir A V M'de annesi Yasemin Ergun'la kameralara takıldı.
Birce Hanım, nasılsınız?
İyi, sağ olun, siz?
İyiyiz, teşekkürler. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler. Ay dur koşma yahu.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, mersi.
Yeni bir macera.
Evet, başladık, çalışıyoruz. Bir yaramazlık yok. Öyle. Anneciğim geldi Bodrum'dan. Onu, onunla birazcık vakit geçiriyoruz. Müsaadenizi isteyeyim.
Çekimleri İzmir'de mi, burada mı?
Burada, burada, İstanbul, İstanbul.
Güzel oyuncu İbrahim Çelikkol, Miray Daner ve İrem Sak'la beraber kamera karşısına geçtiği Kuş Uçuşu adlı dijital dizi hakkında da bilgi verdi.
O iki bin yirmi ikide. Yok, o çekildi bitti zaten. iki bin yirmi ikide yayın.
Peki, çok teşekkürler.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
İkimizin Sırrı dizisinde rol alan Bestem Soyözdemir, Ali Yörenç'in doğum günü partisi çıkışı kameralara takıldı. Ünlü oyuncu yanında gencin arka koltukta oturan Aslı Turanlı'nın sevgilisi olduğunu söyledi.
Arkadaşımın sevgilisi arkada oturuyor, yanlış anlaşılma olmasın. Aslı'nın sevgilisi. Aslı'cığım merhaba der misin? Merhaba. Boyfriend'in yanında.
Kitesurf tutkusuyla tanınan ünlü oyuncu Selim Bayraktar, avukat Gülnur Tutumoğlu'yla bir mekan çıkışı kameralara takıldı.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Eksik olmayın. Sağ olun. Siz?
Teşekkür ederim.
İyisiniz.
Hanım'la beraber gördük.
Ha, evet, buluştuk arkadaşımla. Aynen öyle. Evet, evet, karşılaştık orada. Sağ olun, teşekkürler. Fena değil, iyiyiz. Her şey yolunda.
Yeni, yeni proje çalışmaları.
Ee, Valla var gibi, evet. Bakalım, göreceğiz.
Nasıl bir projeyle göreceğiz?
Ee, bir sürpriz olacak. Biliyorsunuz, anlatamıyoruz. Çıkınca sürpriz olacak ve seyircimiz de izleyecek. Güzel bir proje geliyor. Dizi olacak, evet. Dizi izleyeceğiz.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim ben de. Selim'le beraber bayağıdır görüşemedik işte. Bugün öyle bir toplandık. İş güç bir şeyler konuştuk işte biz de beraber.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Hoşçakalın. Kolay gelsin. Sağ olun sevgiler.
Işın Karaca, İskender Paydaş ve İzzet Öz gibi ünlü isimlerin jüri üyeliği yaptığı Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması bu yılda birbirinden ünlü isimleri ağırladı. Nükhet Duru, Zeynep Bastık ve Berkay organizasyon kapsamında sevenleriyle buluştu.
I don't need your help getting off of this carousel. I don't need anybody else.
Ünlü oyuncu Cemal Hünal, eşi Lale Cangal ve oğlu Doğan Atilla ile Nişantaşı'nda görüntülendi.
Evden çıkıp film seyretmek on misli daha pahalı bir şey haline geldi yani.
Şehirden bile uzak duruyor. Mesela siz böyle at çiftliğine falan kendiniz şeye gidiyor musunuz? Böyle oralarda yaşıyor musunuz?
Yani ben yaklaşık bir senedir falan hiç uğraşmıyorum atlarla. Çok hani daha fazla biraz işime gücüme yöneldim.
Tamamen bıraktınız mı efendim yoksa?
En azından uzun bir süre için evet bıraktım yani. Ama yirmi senedir başka hiçbir şey yapmıyormuşum. Yapacak çok şey var. <laughs> Ufaklık var. O başlı başına hani...
Evet. Okullar da başladı herhalde. <laughs>
Evet evet okullar da başladı. Heyecanlı, mutlu, keyifli şimdilik. İnşallah herkese Allah sağlık versin.
Bunun için önlem alıyor musun bilmiyorum. Aşı olmamıştır diye düşünüyorum çocuklar ama e, eve geldiğinde
Tabii çocuklara çocuklar için onaylanmış bir aşı yok hani. E, Türk usulü tavuk suyu, kemik suyu, soğan sarımsak, soğan sarımsaktan yürüyoruz tabii.
güçlendirmeler.
Yapacak bir şey yok yani.
Siz aşılarınız oldunuz mu peki efendim?
Tabii ben iki porsiyon BioNTech'ten <laughs> üçüncüye doğru bakıyoruz artık, öyle diyorlar.